Bizim amacımız insanlardaki dayanışma ruhunu geliştirmek. İkinci el, evde kullanmadığımız ikinci el ürünlerin gelip burada satılıp değerlenebilmesini sağlamaktı. Bu doğrultuda yola çıktık. Hedefimiz her ilçede bunu gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Hiçbir ücret talep etmeden insanlarımıza bu standlarımızı veriyoruz. Kalabalık oldukça, insanları gördükçe biz de çok mutlu oluyoruz açıkçası. Dönüşleri, olumlu insanların tepkilerini gördükçe daha mutlu oluyoruz. Projemiz Cemil Başkanımızın talimatıyla başlatıldı. Aslında ilk bizim amacımız 30 ilçede bunu yaygınlaştırıp 30 ilçede bunu yapmayı planlıyoruz. İkinci el pazarlarını yapmayı planlıyoruz. Şimdilik 8 pilot bölgemiz var. Bizvarız.com üzerinden başvuruları yapıyorlar. Ekibimiz değerlendirme yapıyor. İkram aracımız da buradadır. Gün içerisinde sürekli çay kahve ikramımız, su ikramımız vatandaşlarımıza gerçekleşmektedir.
Ben de sosyal medyada gördüm. Başvurumuzu yaptıktan sonra iletişime geçildi. Bugün de buradayız. Bütün standlar hazır bir şekilde geldik. Her türlü olanak, imkan tanınmıştı. Tabii evde kullanmadığımız, değerlendireceğimiz, buradan aldığımız kazancı farklı bir şekilde değerlendireceğimiz bir sürece dahil olduk. Çok da iyi oldu. Verimli de geçti. <laughs> Herkese tavsiye ederim. İkinci el daha fazla yaygınlaşırsa, daha ön plana çıkarsa herkese büyük avantaj sağlayacağını düşünüyorum. Yani bu imkanı bize tanıyan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'na da ve diğer katkısı olan herkese de ayrıca teşekkür ediyorum.
Çok güzel, çok güzel. Çünkü en azından elimizdeki eşyalar çöpe atılıp heba olmasındansa durumu iyi olmayan insanların ikinci elden alarak faydalanması daha güzel. Daha sık açılırsa daha memnun oluruz.
İkinci el özellikle bir kültür işi bence. Tabii ki şimdi bazı vatandaşlar da elindeki eşyaları elden çıkarıp ek gelir elde ediyorlar ki buna çok ihtiyacımız var. Kolay dönemlerden geçmiyoruz. Hem bu paraya dönüşmüş oluyor hem de ihtiyaç sahibi arkadaşlar, vatandaşlar bunları satın alıyor.
Ve o da onların da işine geliyor tabii ki. Ayrıca bir de kültür tarafı var. Bütün dünyada yaygın olan bit pazarı, ikinci el satışı, garaj satışları Türkiye'de artık yerleşmesi gerekiyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne biz teşekkür ediyoruz. Ben ve benim gibi diğer arkadaşlar, diğer stand sahipleri adına diyeyim. Devamını istiyoruz kesinlikle.
Çok yerinde bir karar olmuş. Türkiye açısından ve İzmir açısından da gerçekten İzmir halkının bu tarz uygulamalara alıştığını gözlemliyoruz. Ve hani bu pazar kısmında da geldiğimizde de düzenli bir şekilde hani alışveriş yapan hem esnaf oluyor hem de dışarıdan gelen alıcılar da söz konusu olmuş oluyor. Bu yüzden de gayet faydalı bir etkinlik olmuş bence. Daha Başkanımız Cemil Beyefendi Karşıyaka Belediyesi Başkanlığı yaptığı zaman da o uygulamayı gerçekleştirmişti. Onun da devamını bu şekilde İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde de hani uyguladığını gördüğüm için gerçekten hani çok büyük bir mutluluk duydum. Artık hani İzmir halkı da ikinci el giyim ya da işte elinde bu kullanılmayan atıl durumda olan malzemelerini gelip getirip pazarda nakde çevirebiliyor ya da takas usulü gibi olmuş oluyor. Bu şekilde de kendi ihtiyaçlarını alabiliyor. Biz burada satmış olduğumuz ürünlerden kazandığımız paralarla mesela diğer çevre esnaflardan da ihtiyaçımız olan şeyleri de temin edebiliyoruz. Gayet mutluluk verici. Hem de ekonomiye katkı sağlamış oluyor. Ve devamını istiyoruz pazarın. Teşekkür ediyorum. Gerçekten çok düzenli, masa, sandalye vesaire her şey ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Hatta ikram servisleri de vardı İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın. Bu yüzden de çok mutlu olduk. Tüm esnaf da aynı kanıda olduğunu hani gezdiğim zaman birbirimizle sohbet esnasında zaten duygularımızı dile getirdik. Gayet memnunuz. Devamını diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Çok güzel bence. Hem insanların giymedikleri giysiler değerlendiriliyor, hem de ihtiyacı olanlar daha uygun fiyata alabiliyor. Bütçemize de katkı sağlıyoruz bu şekilde. Yani hani ekonomiyi biliyorsunuz uçtu. Yani ulaşamıyoruz, mağazalar çok pahalı, bayağı uç noktalarda. Buralar çok güzel. Ben fazlalıklarımı mesela sattım. Çok da memnun oldum. Bazen denk gelirse de kendime ikinci elde alıyorum yani. Mutluyuz vatandaş olarak. Teşekkür ediyoruz kendisine. Seviyoruz kendisini. Daha çok pazarlar açılsın böyle.